Gecenin karanlığında bir meşale yanıyor. Bir imparatorluğun yıkılışını, bir cumhuriyetin doğuşunu aydınlatan bir meşale. Ama o ışığın ardında gölgede kalan bir yüz var. Bir dostun sadakatiyle bir ideoloğun soğukluğu arasında sıkışmış bir adam. Tarih kitapları onu Atatürk'ün en yakın dostu diye yazar. Ama o dostluk gerçekten iki kalbin bağı mıydı, yoksa Osmanlı'nın mirasını unutturmak için kurulmuş sessiz bir köprü müydü? Bugün bir perdeyi aralıyoruz ve o gölgenin altından çıkan isme bakıyoruz. Nuri Conker. Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir dostluk hikayesinden çok daha fazlasını, bir medeniyetin yıkılışını, bir inancın unutturuluşunu konuşacağız. Nuri Conker'in doğduğu Selanik, Osmanlı'nın çok kültürlü ve kozmopolit yapısının aynasıdır. Ne tuhaftır ki birçok Selanikli gibi Nuri Conker'in de aile köklerine ulaşamıyoruz. Selanik'te camiler, kiliseler ve havralar yan yanaydı. Ama kalpler arasındaki mesafe her geçen gün açılıyordu. O şehirde yetişen genç subaylar Conker, Mustafa Kemal, Fethi Okyar artık Kur'an'ın değil, Avrupa'nın aklıyla düşünen bir nesle dönüşüyordu. Abdülhamit döneminin istihbarat kayıtlarında Selanik imanı zayıflatan fikirlerin merkezi olarak geçer. O şehirde Veritas Locası gibi masonik yapılar genç subaylara hürriyet adı altında Batı tarzı bir kimlik aşılıyordu. Ve Nuri Conker de bu çevrelerin sessiz ama aktif bir üyesiydi. Selanik'ten bol Yahudi çıkar paşam. Bir kahkaha arasında söylenen bu söz sadece bir şaka değil, köklerinden kopmuş bir zihnin sembolüydü. Trablusgarp'ta, Çanakkale'de, Anafartalar'da evet Nuri Conker ve Mustafa Kemal yan yanaydı. Aynı siperde savaştılar. Aynı ateşi gördüler. Ama kalpleri Müslüman Türklerin kalbinden farklıydı. Atatürk, Türk milletini laik bir batı modeline taşımak isterken Conker bu dönüşümün hem destekçisi hem uygulayıcısı oldu. Osmanlı subayı kimliğinden uzaklaştı. Batılı akılcılığı ön plana aldı. Bir zamanlar Kur'an'la yemin eden ordu artık akıl ve bilim adına maneviyattan soyutlanıyordu.